Evet gençler, sizlerin heyecanlı bekleyişi sürüyor. Gün gün tabii ki tablo gittikçe netleşiyor. Genel itibariyle arkadaşlar baktığımız zaman bazen geçmiş yıllardaki sınavlardaki süreçler düşünüldüğünde arkadaşlar farklılıklar oluşabiliyordu. İlk gün heyecan oluyordu. İşte herkes zor diyordu falan filan. Sonradan tablonun içerisinde bir bakıyorduk ki arkadaşlar ilk günkü dendiği gibi değilmiş. Yani sonradan sınavda 75'in üstü yapanlar, 78 yapanlar, ondan sonra 79 yapanlar, 70'in üzerinde birçok yapan insan ortaya çıkabiliyordu arkadaşlar. Fakat sınavın üzerinden belli bir gün geçmesine rağmen yine bakıyoruz. Çok da öyle absürt, çok iyi net yapan falan duyumlarımız yok. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam çok iyimser davranıyorsunuz. Vermiş olduğunuz sıralamalar biraz iyimser geliyor falan. Arkadaşlar daha önceki videolarımda da söyledim ben. Şunu dedim yani İstanbul'un sayılı dershanelerinden birkaç tanesiyle görüştüm. Burada çok ciddi netler yapan öğrenciler, normal sınavlarda çok ciddi yapan, net yapan öğrencilerin bu sınavda çok da başarılı olamadığını söyledi arkadaşlar. Bu sene çok farklılık olacağını söylediler. Ben her sene bu arkadaşlarla görüştüğümde bana hocam beklentimizden çok kötü olmadı. Hatta beklenti beklediğimiz gibi oldu. Bazı öğrencilerimiz beklediğimizden daha iyi yaptı diyenler oluyordu. Fakat arkadaşlar baktığımız zaman yani bu sene böyle bir durum söz konusu değil. Bu sene böyle bir durum söz konusu değil. Bundan dolayı arkadaşlar ilk günkü sınavla ilgili net düşüncelerimiz neyse hatta gün geçtikçe biraz daha aşağılara doğru gerilediğini söyleyebilirim bununla alakalı. Bir arkadaşımız şunu yazmıştı. Hocam 160K geçmiş yıllara göre 2018-2019'a göre fazla öğrenci girdi bu sene. Yani bu aslında sıralamaların çok aşırı düşmeyeceğini göstermez mi? Ya veya net olarak daha o dediğimiz aşağı netlere çekmesine sebebiyet vermez diye düşünüyoruz diyor bu öğrencilerimiz. Fakat arkadaşlar bu 160K'lık farkın ne kadarının nitelikli olduğu önemli. Yani her sene kendini deneyen, eden, üniversitede olan, ondan sonra yaşı ileri seviyede olup işte bir 4 yıllık diplomam olsun diyen insan sınava girebiliyor. Yani bunların ne kadarının nitelikli olduğu önemli.
Yani bunun çok büyük bir çoğunluğunun da nitelikli olduğunu işin hakikati çok fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu ben size net bir şekilde söyleyeyim. Yani gün geçtikçe çünkü görüyorsunuz üniversiteye girişler çok kolaylaşıyor. Kolaylaştığı için de herkes imtihana girmeye çalışıyor. Bundan dolayı da çok büyük bir farklılık olacağını ben düşünmüyorum. Şimdi kendi çıkarmış olduğum arkadaşlar tıp, diş hekimliği, bilgisayar mühendisliği, hukuk, PDR, hemşire, ebelik, veterinerlik, matematik öğretmenliği. Bunlarla ilgili en son öğrenci acaba kaç netle girebilir? Ufak bir çalışma yaptım sizler için. Bu çalışmayı sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Tıp TYT 87, AYT 60 civarıyla alacağını düşünüyorum. Son öğrencinin. Bu 60'ın 58'e gerileyebileceğini de düşünüyorum ben. Tıpın son alabileceği öğrencinin 58'e de gerileyebileceği ya da 59 olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Diş hekimliği ise 80'e 55. Bu devlet için diyorum arkadaşlar ben. Devletteki üniversiteler için söylüyorum. Diş hekimliği de arkadaşlar TYT 80, AYT 55 civarı alacağını düşünüyorum. Bu 55-53 olabilir. 53'e gerileyebilir diye düşünüyorum. Bilgisayar mühendisliği arkadaşlar çok tepede olan yer de var, çok aşağıda olan yerler de var bilgisayar mühendisliğinde. Burada arkadaşlar bilgisayar mühendisliğinde 300 bin civarına kadar aşağıya iniyor bilgisayar mühendisliği. O yüzden neti çok düşük. 40'a 15. 40 TYT 15 AYT olabileceğini arkadaşlar düşünüyorum. Bilgisayar mühendisliğinin 40'a 15. Hukuk arkadaşlar 70'e 44, 70 TYT 44 AYT ile hukukun alabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. PDR'nin 45'e 20 ile alabileceğini. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar Siirt'te de PDR var. Yani Türkiye'nin her tarafında var. Yoksa bakıyoruz güneyde de var, kuzeyde de var, batıda var. Bunların her birinin arkadaşlar tabii sıralaması kendi içerisinde düşüyor. Ben en düşük bunu alabileceğini düşünüyorum. Hemşireliğin arkadaşlar 50 TYT 20 AYT ile en son kapatan hemşireliğin alabileceğini düşünüyorum. Ebeliğin arkadaşlar ebelik 48'e 17 ile alabileceğini düşünüyorum. 48 TYT 17 AYT ile ebeliğin alacağını düşünüyorum. Veterinerlik arkadaşlar 45'e 25, TYT 45, AYT 25 alabileceğini düşünüyorum. Bu arada antiparantez hep şunu vurguluyorum. Arkadaşlar yükselen bir trend olarak veterinerlik önümüzde duruyor. Ben eğer hayvan sevgisi olan arkadaşlarımız varsa veya bazıları da tabii ki sevdiğinden dolayı değil de maddiyattan dolayı biliyorsunuz. Yani para kazanmaktan dolayı seçiyor. Bu da haklı bir sebep. Veterinerlik seçilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Veterinerliği seçebilirsiniz. 45'e 25 en düşük veterinerlik alır diye düşünüyorum. Matematik arkadaşlar, matematik öğretmenliği TYT 55, AYT 33. Matematik öğretmenliğinin en son herhalde Van'da vardı galiba. O da 120 binlerde miydi? Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. 53 TYT, 33 AYT ile matematiğinde alabileceğini düşünüyorum. Bu netlerde değerli arkadaşlar aşağıya doğru bir oynama olabilir ama yukarıya doğru bir oynamanın olacağını pek düşünmüyorum. Pek düşünmüyorum. Burada en baştan beri dediğim gibi arkadaşlar. Yani en baştan beri söylediğim gibi yani yok hocam sıralamalar burada gelir mi gelmez mi şudur budur. Yani sizin iddialarınızın aksine farklı söyleyenler de var. Arkadaşlar herkes söyleyebilir. Ben en baştan beri diyorum. Bana da inanmayın, başkasına da inanmayın arkadaşlar. Sadece bunlar sizin elinizde bir done olarak kalsın. Bir done olarak kalsın. Yani elinizde bulunsun istiyorum bunlar. Herkesin verdiği bir tahmin olduğu gibi bizim de kendi tahminlerimiz var. Fakat bunların belli, tabii ki biz bunları bir tek yerden check etmiyoruz arkadaşlar. Yani kendi öğrencilerimiz var. Dediğim gibi kurumlarda çalışan öğretmenler var. Kurumların müdürleri var arkadaşlar. Yani birkaç yerden bunları check ederek sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Yoksa böyle kuru gürültü işte nedir? Aklımdan bu geçti, hislerim bu yönde. Ya bunu bu şekilde söyleyeyim. Böyle bir durumumuz söz konusu değil arkadaşlar. 25 yıllık eğitimciyim, bu işin içerisindeyim. Bunları da göz önünde bulundurarak bazı tahminleri yerine getirmeye çalışıyoruz. Dediğim gibi en baştan beri söylediğim gibi arkadaşlar, tatilinizi kendinize zehir etmeyin. Sadece bir done olarak bunlar elinizde kalsın. Ha, sonuçlar bu gelir bence. Ha, çok daha sürpriz olur mu? Çok aşırı sürpriz olmaz ama biraz daha sürpriz olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Az bir şey daha sürpriz olabilir diye düşünüyorum. Son olarak şunu da belirteyim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, eğer beğendiyseniz şayet beğeni atarsanız sevinirim. Çünkü bunlar etkileşimi biliyorsunuz, beğeni etkileşimi arttırıyor. Birçok arkadaşınız istifade ediyor. Yorumlara yazıyor. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Hatta farkına varıyorum. Arkadaşlar 4-5 video atmışım. Her aynı arkadaş 4-5 videoya birden atmış aynı şeyi, farklı netleri olsun diyorum. Yine de cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Elimden farklı doneler geldiği müddetçe sizlerle paylaşmaya bunları devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Şimdiden sizlere yine tekrar iyi tatiller diliyorum.